Annyeong. Artık Kore videolarının zamanı geldi dedim ve işte şimdi birinci günüm. Ama önce şunu söylemeliyim. Videolarını hiç editlemedim. Sadece ardı ardına dizdim. Çünkü hani herkes farklı bir şey merak ediyor olabilir. Belki biri sokaktaki asfalt nasıl diye <laughs> merak ediyor olabilir. Biri insanlar nasıl giyiniyor diye de merak ediyor olabilir. O yüzden hiçbir şey kesmek istemedim. O yüzden sadece videoları ardı ardına döşedim. Üzerine de size anlatarak beraber izleyelim. Evet, burası Abu Dhabi Havaalanı. Aktarma yaparken ben Seul uçağına doğru gidiyorum şu anda. Zaten bu ayakları tanıyorsunuz <laughs> önceki videoda. Burası Hongdae. Kaldığım yere çok yakın. Hemen yerleştim ve dışarı attım kendimi. Hava çok kötüydü. Fazla kalabalık değildi. Chuseok haricinde belki de en az insan gördüğüm zamandı bu Hongdae'de. Normalde hep kalabalık oluyor çünkü. Bu ara sokaklarda ben gezinirken neresi olduğunu inanın bilmiyorum. Bir de ilk gündü yani. Hiçbir şey anlamamışım. Yani sonraki günlerde yine bir yerler aşina gelmeye başladı ama ay bu çocuk da çok tatlıydı, çekmeden duramadım. En çok dikkat ettiğim şeylerden biri bayağı yağmur yağmıştı. Yani yerler ıslak görüyorsunuz zaten ama hani bir tane bile su birikintisi bilmem ne falan yok. Yani tabii ki var ama çok çok nadir. Yani insanlar sandaletle gezebiliyor yağmur yağdığı zaman. Zaten sıcaktı hava, yağmur yağdığına bakmayın. Bayağı sıcaktı. Bu da yine Hongdae'nin ara sokaklarında gördüğüm bir otopark. Şok oldum <laughs> görünce. Yani ara sokak yani. Evet ben.
Ah, niye? Ah, başardım. Allah'ım çok kötü görünüyorum. Şu anda aslında jet lag durumdayım. Hongdae'deyim. Kaldığım yere yerleştim. Ve dışarı çıktım. Bir Avustralyalı ve de bir Amerikalı kızla beraber kalıyorum. Ben dışarı çıktım ve ilk günde başardım. Ve şu anda kayboldum. Şu anda Hongik Üniversitesi'ne gitmeye çalışıyorum ki kaldığım yeri bulabileyim. Burada Dream Eye'daki hani İstanbul kebap vardı ya, ona çok yakınmışım. Ama Türk çalışmıyor, İranlı çalışıyor. Neyse, benim için aynı gibi oldu biraz. Şimdi çok fazla insan geçiyor, utanıyorum. O yüzden yola devam ediyorum.
Birincisi Avustralyalı değil, Avusturyalı. Ev arkadaşlarımdan, oda arkadaşlarımdan biri. İkincisi Hongik Üniversitesi demem sadece kitaplarda İngilizce olarak Hongik yazıyor ama aslında Hongdae Üniversitesi orası. Direkt ilk gün mallığı yaşıyorum yani hani. Ha, bu da daha önce de bahsetmiştim. Kaybolduğumda kendimi metroya at metodunu ilk buluşum. Kaldığım süre boyunca her gün kayboldum. Yani kaybolmadığım bir gün yok. Çünkü hani zaten kaybolmak için dışarı çıkıyordum. Bir gün haricinde her gün kendimi metroya atarak kurtardım. Yani kurtardım dediğim bir şey oldu yok yani yolumu buldum. Ama o bir gün işte kesinlikle bulamadım yani metro ve ölüyordum artık yorgunluktan, taksiye bindim en sonunda. Allah'tan yakınmışım. Fazla yazmıyorum. Burası metronun içi. Metrolarda genelde böyle her tarafta dükkanlar var. Kozmetikçiden işte kitapçıya, işte bakkal, hani marketten işte bankaya kadar her şey var yani metrolarda. Ya metroları yaşam yeri alanı haline getirmişler. Evet, metro geldi. Bu metronun önündeki camlar, cam kapılar falan her istasyonda vardı. Busan'daki arkadaşım da ben Busan'dayken şey dedi, yani bunu yaptılar çünkü çok fazla intihar ve çok fazla kaza oluyordu. İnsanlar düşüyordu raylara. Bu yüzden yaptılar dedi ve benim yine ilk gün mallıklarımdan biri yaşlılar alanında oturmam. Gördüğünüz gibi kimse oraya oturmuyor. Hatta kadın yer yok. Ayakta kalmış ama oraya oturmuyor. Neden? Çünkü orası yaşlılar için. Ama ben oturdum. Ama kimse bir şey demedi yani. Ama gerçi ben hemen fark ettim, o da ayrı bir mesele. Metrolar hep böyle kalabalık ama kesinlikle böyle bir aksama, yürüyememe falan yok. Zaten Koreliler çok fazla aceleci insanlar. Hemen bir şeylerin olsun istiyorlar. Hemen bir yere varmak istiyorlar. Hemen hizmet görmek istiyorlar. Bu yüzden de zaten metro da ona göre düşünülmüş. Hani ne kadar kalabalık olursa olsun böyle bir tıkanma söz konusu olmuyor yani. Her yerde yürüyen merdivenler, yürüyen bantlar falan var. İşte buluşma alanları var, banklar, kafeler vesaire. Ve her şey birkaç dil, Çince, Japonca, İngilizce, Korece yazıyor her yerde. O yüzden çok kolay oldu benim için bir yerlere gitmek. Zaten tabelayı da görüyorsunuz şimdi. Burada en kötü giyinen insanın bile şık olması beni benden aldı. Yani sapık bir çekim olmuş ama.
Burası yine metronun içindeki manav. Ve meyveler gerçekten çok pahalı. Yani bir tane greyfurt, bir tane portakal falan böyle bir 10 lira falan hani. Elma 5 lira falan. Ama tane, hani kilo da değil, tane. Burası benim çıkışımın olduğu yer. Her zaman burayı kullanıyordum ve geçişlerde 2 PM var. <laughs> Hep Chanson'un olduğu yerden geçiyordum ben de. <laughs> Her gün oradan geçtim. Bu arada girerken de çıkarken de Akbil basıyorsunuz. Yani Akbil onların T-Money kartı. Seul'de kullandığınız T-Money kart. Girerken de çıkarken de onu basıyorsunuz. Tek geçişli kart kullanıyordum ilk gün. Tam çözememiştim ne olduğunu. İnternetten de araştırmıştım ama bir sürü vardı. Tam anlayamadım ne olduğunu. Tek kullanımlıklardan alıyordum sürekli. İkinci ya da üçüncü gün artık şey yaptım. Doldurulabilenlerden aldım ve her gün ne kadar ihtiyacım varsa o kadar dolduruyordum yani. Evet, metrodan indim. Burası benim kullandığım çıkışın hemen orası yani bir dakika bile değil. Metro çıkışından çıkıp böyle bir 20 basamaklık merdivenden inince hemen burayı görüyorum. Ve direkt bu davul seslerini duyunca ne oluyor ya falan dedim. Daha sonra anladım ki ben oradayken Hongdae'de Fringe Festival diye bir festival vardı. Sokak Sanatları Festivali'ydi. Ve bu da o ekipten biri. Ben o gün her yerde flamalarını, reklamlarını falan görmüştüm ama tam anlayamamıştım ne olduğunu. Daha sonra anladım. Bu ekip prova yapıyordu. Aslında gösterileri 8'de mi 10'da mı neydi falan, daha erkendi yani. Prova yapıyorlardı ama provalarını yaparken bile tabii insanlar merak edip durup izliyordu. Onlar da böyle küçük bir gösteri haline dönüştürdüler. Ben de seyircilerinden biri oldum.
이게 어려운 거예요. 어려운 거라고. 참말로? 이게 쉬운 게 아니야. 그리고 방금은 1년에 한 번 될까 말까 하는. 그러다 오늘 이 자리에서 이거 해보면 그 다음 올 한해 동안 이거 한 번도 못 해본다니까? 그래서 일부러 안 하는 거야. 그러면 내가 오늘만 해보시죠. 인심한번 써서 어떻게 7번? 7번? 평생에 한 번 하는 거야, 평생에. 평생에 오늘 한 번 하는 거 오늘 이 자리에서 한번 해보려고 7번. 네? 자, 때려라. 계속 계속. 지금까지는 이제 나만 이렇게 혼자 놀았으니까 이번에는 이 변화를 가지고 한번 주거니 받거니 한번 같이 한번 놀아보자고. 이 변화를 줄 때 한 가지 꼭 해야 될 것이 있어. 뭐냐면 자기 소원을 이렇게 말하는 것이요. 그래서 어떻게 하냐? 이게 돌려가지고 딱 전을 주면은 소원을 말해, 돈 많이 벌게 해주십시오. 말하면서 돌려야 돼. 그럼 내가 이렇게 딱 작년에 해보니까 안 되더라. 거짓말하지 마라. 이렇게 해서 하는 거야. 안 들어지라. 자, 그렇게 해서 세 번을 거짓말하라. 6년짜리야. 됐어, 얼른 때려라. 됐어, 얼른 때려라. 됐어.
끝났어요. 그쵸?
들어가려고 그러면 이거 있잖아, 이거 좋겠네. 딱인데?
내가 오늘 특별한 자리니까 오늘 마지막으로 하나 더 서비스.
이것도 돌릴 수 있을란가 모르겠네.
못 돌려요. 못 돌려.
한번 돌리게 할까요?
네. 애들을 다 배운. 그러면 내가 이것도 한번 돌려볼게요. 이거 정말 어려운 거예요. 이거 진짜 어려운 거야.
거짓말 좀 해라!
8'deymiş göstereyim. Bu da streç çekmişlerdi. Üzerine yapmışlardı grafiti. Yani mala zarar vermeyelim, devletin malına tarzı. Çok ince bir detay. Çok hoşuma gitti. Daha sonra da buna şahit oldum. Bir tiyatro izlemiştim. Onu da çektim sanırım videoya, izlersiniz. Onda da aynı şekilde hani spreylerle boyuyorlardı ama her tarafı streçle kapatmışlardı ki hani daha sonra alabilsinler onu oradan, hani temizlik gerekmesin diye. İnce düşünen insanlar Koreliler. Neyse efendim, ilk gün böyleydi. Pek bir şey yapmadım. Bundan sonraki günleri de en kısa zamanda yüklemeye çalışacağım. İnşallah siz de eğleniyorsunuzdur. İnşallah işinize yarar siz Kore'ye gittiğinizde. Çünkü biliyorum bir gün hepimiz Kore'ye <laughs> gideceğiz.
İnşallah o zaman da işinize yarar. Annyong.